Merhaba arkadaşlar. Üzerimden ve etraftan da anlayacağınız gibi bugün çok güzel bir, mükemmel bir yemek videosu çekeceğiz. Bu yemek videosu tabii ki de normal bir yemek videosu olmayacak. O yüzden hani çok da mükemmel diyemeyeceğim aslında. Çok kısıtlı malzememiz var. İnanılmaz kısıtlı ve hani çok alakasız şeyler de var. Mesela şu mısırla ne yapacağımı ben hala düşünüyorum. Başladıktan sonra yanımızda bir arkadaşımız var. Onu da ufak ufak davet edeyim. Ve karşınızda Emirhan Orhan.
<laughs> Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Şimdi Emirhan'la olayımız nasıl başladı? Çok güzel yemek yaparım dedi. Gastronomi okumuşsun ama çok da umurumda değil dedi. Ben her türlü dedi, ben sana kafa tutarım.
Aynen öyle. Öyle dedim.
Şimdi benim okuduğum gastronomi de şu şekilde. İki yıllık bir bölüm okudum ben. Tam da mezun olmadım aslında. Pandemiye denk geldi. Çok bir şey yapamadım. YouTube'dan yemek izleyip yapsam aynı şeye denk gelirdi. Toplasam beş kere mutfağa girmişimdir veya girmemişimdir. Şimdi bana kafa tutuyor da hani kimle uğraştığını da bilmiyor pek.
Aynen.
Şimdi acı sever misin?
Abi aram iyi değil. Ama yani evet.
A- aran iyi değil. Reflü falan var mı?
Yok.
Bende var.
Var mı?
<laughs> Var maalesef var hani.
Çok iyi o zaman. Sen o zaman bugün sen bugün birazcık evet.
Bunu bile bile girdim bu işe ben. Aynen. Sabaha kadar artık bunu güzelce dikliyoruz. Böyle kana kana böyle susamış çölde kalmış böyle susamış gibi. Kana kana içeceğiz.
Bayağı içeceğiz onu.
Bayağı içeceğiz. Okeysin. Okeysin.
Tamam okeyim yani ne diyeyim ki şu an şu an beni zorladı arkadaşlar ama yapacak bir şey yok.
Okeysin, okeysin. Şimdi taş kağıt makas yapacağız.
Evet.
Öncelikle tavamızı seçelim. Şimdi iki farklı tava var.
Şimdi ben tamam.
Bu bana kalırsa menemen tavası. Bu net menemen tavası. Ama şimdi pembe olduğu için benim bir tık hoşuma gitmedi değil.
Şimdi ben de aynı fikirdeyim. Ben pembe harcı kullanamıyorum. Ya benim bu prestij aynen birazcık öyle.
Pembe seviyoruz.
Sen de mi pembe istiyorsun?
O zaman tabii ki de beni açıyor.
O zaman o zaman bir taş kağıt makas atacağız abi.
Taş tamam. Bunun için bir savaşalım.
Tamam hadi gel. Aynen öyle. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Ben bunu alayım. Senin ben gönlünü yapayım. Tamam mı?
Tamam olur.
Sana pembeyi vereyim.
Olur.
Senin gönlün olsun.
Ya pembe candır arkadaşlar.
Hani misafirsin, ayıp olmasın.
O zaman hadi başlayalım yeniden. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Ben yendim. Şimdi iki tane seçiyorum değil mi buradan ben?
İki tane seçeceksin, evet. İki tane seçeceksin, hadi bakalım.
Çok zor. Şimdi yağ falan ortak mı? Şimdi yağsız yapamayız yani biz.
Yok şimdi şöyle, bu ayçiçek yağı, bu tereyağı, hangisiyle yapmak istersen onunla yapacaksın.
Ha okey. O zaman ben ilk yağı seçeyim.
Tamam.
Ben ayçiçek yağını alıyorum.
Okey, güzel.
İlk malzemem.
Tamam.
İkinci malzeme olarak da vallahi ben domates almak istiyorum ya. Ben domates alacağım abi.
Onu almayaydı neydi? Abi ete soğan bir kere ben yakıştırıyorum. Soğanı alıyorum kendime, şöyle koyayım. Önüme alayım onu hatta ben direkt.
Aynen öyle. Ben önüme aldım.
Yağı zaten daha seçmezsin diye düşünüyorum. Bir taktiksel gidiyorum oradan.
Aynen öyle. Tamam. Aynen.
<laughs> Seçer misin?
Yok daha ben yağ seçmem yani.
Seçme. <laughs> Kapya biber mi patates mi diye şöyle bir gidip geliyorum. Kapya biberi seçiyorum.
Tamamdır. Ben patates alacağım.
Patates okey.
Başka ne al? Ben bir de bunu almak istiyorum. Ben onu alacağım.
Okey.
Şöyle yapalım. Bence sen tereyağını al. Çünkü tereyağsız yapamayacağım. Onu biz saymayalım tereyağı.
Tamam, onu bir saymayalım.
Aynen.
Okey. <laughs> Güzel.
Birazcık da inisiyatif.
Evet, teşekkür ederim. Maydanozu alıyorum.
Üzülüyorum adına o yüzden.
Güzel bir maydanoz.
Başka ne?
Salça alıyorum. Tamam.
Hiç şansın yok.
Tamamdır. Şimdi ne kaldı? Hardal kaldı.
Hiç şansın yok.
Acı kaldı.
Hardal, acı, limon, salatalık, un, mısır.
Limon, bir de salatalık, un, mısır. Ben salatalığı alacağım arkadaşlar. Çünkü kafamda bir şey var, onu yapmak istiyorum. Ya ben hardalı alacağım ya. Ben bu hardalı almak istiyorum.
Okey. Tamam, çok güzel. Acı sosla limonu alıyorum.
Hardalı alacağım.
Bunları da sana kilitliyorum. <laughs> Oluyor mu öyle?
O- oldu. Şu an birazcık öyle oldu.
Oldu mu? Oldu mu?
Tamam arkadaşlar.
Bunları birer birer bölüşelim istersen.
Bun, bunları da ben alacağım.
Ben unu alayım. Mısırı sen al, unu ben alayım.
Tamam olur.
Tamam.
Okey. Bana hiç fark etmez.
Ne yapacaksam bununla.
Artık ben de unu almış oldum arkadaşlar.
Tamam. Ufaktan ufaktan artık zamanımızı da başlatalım biz. otuz dakikalık bir zamanımız olacak, onu başlatalım.
Aynen öyle.
Ondan sonra başlayalım. Savaş başlasın. Başla abi. Başla, direkt başla.
Başlıyor muyuz şu an direkt?
Baş, başlasana.
<laughs> Okey.
<laughs> Zamandan yiyorsun.
Tamamdır. Sen ne yapacaksın anlat.
Emirhan, sanki bir şey diyeceğim.
Merak ettim.
Sen sanki beceremeyecekmişsin gibi ha.
Evet. Ben hiçbir şey demiyorum arkadaşlar.
Öyle bir şey var. Valla.
Ben sadece şu an elim kolum dolandı sadece benim.
Niye?
Neden bilmiyorum. Çok heyecan yaptım ve ve bıçağım kesmiyor biliyor musun?
Benim yanıma geldin diye değil mi? Doğru söyle. Şş.
Gerçekten.
Şş. Benim yanıma geldin diye değil mi?
Ha. Sen bana şu küçük bıçağını versene ya.
Kuşak bıçak. Kuşak bıçak.
Kesmiyor ki bıçak.
Al canım.
Alayım ben onu. Teşekkür ederim.
Al bakalım. Emirhan, sosyal medyaya nasıl başladın?
Çok güzel soru.
Şunları çok oyalanıyorum şu an maydanozla ben ya.
Yani e, sosyal medyaya nasıl başladım?
Nasıl başladın?
Sosyal medyaya ben çok küçük yaşta başladım.
Kaç yaşında?
Kaç? on yaşında falandım galiba.
on yaşında. Nereden aklına geldi?
sekiz sene oldu ya.
Sosyal medyaya başlayayım.
Ya oyun oynuyordum. Oyun videolarını çekmeye başladım arkadaşlar.
Okey.
Ardından da ilk başta tutmadı tabii ki de. Çünkü küçüktüm. Ses falan da yoktu. Sonrasında ise izlediğim dizileri ve filmleri yorumlamaya başladım. Öyle bir kanal açtım ben. Dizi film kanalıydım yani.
Tamam.
Sonra o benim kanalım kapandı.
Sebep?
Sebep telif yedim çünkü.
Nasıl filmler şey yapıyordum ki?
Ya Türk dizilerini öyle analiz falan filan.
Bırak şimdi.
<laughs> Ne nasıl? Başka da bir şey yoktu arkadaşlar. Bilenler bilir. Ee, ardından da Instagram'a giriş yaptım ben.
Okey.
Ee, Instagram'da tuttu.
Ne zamandır Instagram'dasın?
iki bin on sekiz. iki bin on sekiz.
iki bin on sekizden beri. O şekilde devam ediyorsun.
Aynen öyle. Evet, o, o şekilde devam ediyorum. Sen ne yapıyorsun bu arada şu an ya?
Ben şu anda mükemmeller yaratıyorum. Seni lafa tuttum.
Evet, beni lafı tuttu arkadaşlar.
Burada çok güzel şeyler çıkartacağım ben. Ana, hoş geldin.
Sende maydanoz var ya, ben onu çok kıskandım ya şu an.
Şimdi bu arada ben ocağı açıyorum ha. Ocağı da açayım bir yandan.
Eti şimdi mi pişireceksin sen?
Abi nasıl yapmak istiyorsan ben hemen başlarım.
Tamam tamam, ben ben bir şey demiyorum arkadaşlar.
Ben hemen başlarım, her şeyimi yaparım, öyle yok.
Tamam başla ya. Ben de sana soru sorayım bakayım. Sen nasıl başladın? TikTok. Aynen.
Ben nasıl mı başladım TikTok'a?
Aynen.
Ben öncelikle TikTok'a başlamadım direkt olarak.
Evet.
Benim olayım şu şekilde gerçekleşti. iki bin yirmi Ramazan ayı. Benim için çok önemli bir gün.
Neden?
O gün bir tane Reels paylaştım. Reels şu şekilde kendime atıyorum böyle kasıntı falan böyle.
Hı hı.
Kasmaz falan. O şekilde ben videolara başladım. Bu arada tereyağı yemeğe on numara lezzet katacağı için ben direkt bunu lop diye yapıştırıyorum.
Evet.
Mis gibi.
Peki senin tercihin. Hiç sıkıntı yok.
Atmaya başladım. Böyle hani mankenmişim gibi tavırlar böyle hani bir yetmiş boyla.
Aynen. Aynen.
<laughs> O şekilde bir tavır sergilemeye başladım ben.
İyi bakalım. Ne yapacağım?
Baktım izleniyor. İzleniyor değil mi? on yirmi bin izleniyor.
Hı hı.
Ondan sonra dedim ki ben buradan devam ederim aga. Ben dedim yaparım. Bana bir özgüven geldi. Normalde çünkü çoğu kişi de sosyal medyaya başlayacağı zaman onunla insanlarda şey oluyor. Ay işte akrabam görecek, eşim dostum görecek, yok rezil olurum şöyle böyle. İzlenip yorum almaya başladıktan sonra işler çok değişiyor. Yani insan daha çok istiyor.
Hı hı.
Bana daha çok yorum atsınlar, ne bileyim videolarım daha çok izlensin. Direkt kafa buna yöneliyor. Reels'ları takip etmeye, gündem şeyleri takip etmeye başladım.
Evet. Sonra devamı mı geldi?
Son, sonrasında bak devamı geldi, Instagram okey çok güzel yükseliyor. Ben dedim TikTok'a geçeyim. TikTok'a geçtim, ufak ufak yine gidiyor. Ama bir zamana geldim artık devam etmiyor. Niye? E abi sen nereye kadar hani fitness'la onunla bununla şunla devam edeceksin ki? Sıkıldım, ben de sıkıldım artık yani.
Aynen.
Biraz da kasıntı oluyor o şekilde. Çok şeyde bir insan değiliz yani, yakışıklı.
Aynen öyle. Bu arada biz öz kuzeniz arkadaşlar.
Aynen öyle mi? Öz mü?
Öz değil miyiz ya? Ne, üvey misin abi?
Ya sen altıncı kuşaktan da olabilir şimdi.
Altıncı kuşak falan filan ama yani bir akrabalık bağımız var bizim abi.
<laughs> Evet. Ve bir de benim şey olayım var bak şimdi. Bir kafeye gittim abi, tamam mı?
Aynen.
Kafede oturuyorum. Çok güzel bir kızla kesişiyorum mesela.
Hı hı.
O beni sabaha kadar böyle kessin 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 kessin. Yanına gidip bir merhaba asla diyemiyorum. Diyemiyorum. Yapamıyorum.
Niye peki?
Utanıyorum.
Ben de bu arada yavaştan arkadaşlar.
Utanıyorum. Hiç hayatımda öyle bir şey yapmamışım. Sen yaptın mı? Sen yapmışsındır da ta.
Nasıl ne yaptım ben?
Benim de sorun.
Abi benim yani işim o, anladın mı?
Ne o? Benim ilk işim o.
Neyse. Sen bu arada bayağı yaptın abi şu an.
Ben gidiyorum.
Ben kaldım arkadaşlar. Ben de şimdi yağımı koyacağım.
Hızıma yetiş dedim.
Ben oraya geçebilir miyim? Şöyle hemen yürüyelim birazcık.
Buyur. Pembe seni açıyor bu arada.
Ee, teşekkür teşekkür ederim.
Hiç söylemiş miydim? Harbiden açıyor pembe seni.
Ee, şimdi e, bu kaygan
Şöyle kuzen, biz kuzeniz, şöyle yapsam hani şey olur mu sana?
hiç sıkıntın yok ama bunun e, şeyini, ateşini ben nasıl açacağım?
Sıkıntı yok değil mi? Ateşini mi?
Aynen öyle.
Önce bir şey de Allah'ım de hani Allah. Önce bir dua et oğlum.
Sen etsene abi bir de.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aa, açıldı bu arada. Bayağı abi sen yaptın hemen ya.
Bak.
Çözdün sen abi bu işi.
Rahat olsana sen ya.
Ee, arkadaşlar şimdi ben e, etimi kavuracağım.
Sen kimle oynadığını bilmiyorsun.
Zeytinyağımı da aldım. Şöyle ben geçeyim, sana müsaade.
Buyurun efendim.
Şöyle koyacağım arkadaşlar.
Bunları yaptık. Abi ben unla ne yapacağım ya? Unla ne yapacağımı çözemedim. Ha Emirhan, o bak soruma cevap vermedin. Harbiden bak ciddi soruyorum. Bir kızı çok beğendin. Oturuyorsunuz.
Tamam.
Kafede mafede orada burada dışarıda kesişiyorsunuz, tamam mı?
Haha.
Sen şimdi hani ee, o kızdan o elektriği aldın. Gidip yanına diyebilir misin?
Ne diyebilir miyim?
Merhaba. Ya merhaba mesela tanışmak istiyorum gibisinden. Ben hiç yapmadığım için çok bilmiyorum.
Ya yani demek istersen derim. Niye diyemeyeyim ki? Sen ha hiç yaptın mı?
Hiç yaptın mı diye soruyorum ya. Öncesinde.
Yapmadım ya. <laughs> Harbi yapmadım arkadaşlar.
Şu yalanı konuşuyorsun ha harbiden.
Yok, ben yalan falan değil. Yapsam yaptım ya derdim, yapmadım.
Hani benim akrabam diye misin? Ben anlamadım ki şu yalanı konuşuyorsun ama görmesem inanacağım.
Ya daha çok bana gelip diyorlar biliyor musun? Ya benim hiç öyle deme şeyim olmadı arkadaşlar. Daha çok bana geliyorlar.
Ben kendim ya. Böyle deyince de çok egoist oldum abi ya.
Bana hiç gelmediler vallahi.
<laughs> Ah be abi.
Lisede bir kere geldiler bak, yalan yok, yemin ediyorum lisede bir tane geldiler, bir tane kız var. Ya Allah'ım böyle bir şey yok ya lisedeyken. Bir gün geldi bana, numaranı dedi verir misin bana, böyle pat diye. Hayatımda hiç öyle bir şey yaşamamışım ki, daha halen daha yaşamadım ama o bir yani lisedeyken numaranı dedi bana verir misin dedi.
Aynen.
Elim ayağım birbirine dolan, numaramı falan unuttum bir anda. Ama son, son, son tabii ki de evet.
Telefon numarası değil mi abi? Ben daire numarası falan. <laughs> Sen bayağı hızlısın da abi.
Emirhan sen hızlısın da.
<laughs> O kadar da değilim abi. E sonra ne oldu abi kızla?
Sonra ne oldu?
Sen bu arada şu an yapıyorsun, sen beni lafa tuttun.
Ne olacaktı ki?
Ee, ben de e, yağın kızmasını bekliyorum arkadaşlar.
Sen <laughs> yavrum ee. Sen bu eti koyduğun gibi buralar cos edecek bak, batıracaksın etrafı, ben sana söyleyeyim.
Abi olsun ya birazcık da yani olsun arkadaşlar.
Harbiden.
E abi sen o dediğin kızlara falan nasıl etkiliyordun? Nasıl bir bakış atıyordun abi? Baksana ya kameraya.
Şimdi o zamanlardaki şimdi bakışı tabii şimdi atamam, o zamanlar biraz gençlik de.
Aha.
Şimdi şöyle ufaktan bir bakış atabilirim tabii ki de, şöyle hani ben oturduğum zamanlar şöyle tek kaş hafiften kalkardı, şöyle bir bakış atardım onlara. Saçlar biraz döküldü şu, şu, şu bakış.
Biraz biz de genetik bu arada ya.
Öyle mi? Öyle bakıyoruz herhalde.
Olabilir abi. Keskin bakış.
Ya tabii şimdi biraz yaşlandık, saçlar maçlar dökülüyor da.
Hı hı.
Gençken güzeldi işte, şimdi ne yapalım.
Yok abi daha dökülmemiş ya.
Döküldü döküldü gidiyor.
Yok yok. Daha dökülmemiş abi.
Gidiyor vallahi gidiyor.
<laughs>
Sen bilmedik ya bir şey.
Arkadaşlar bu arada Instagram'a ne zaman girsem mesela takip ettiğim arkadaşlarım, özellikle kız olanlar.
Ya kardeşim tamam.
Durur musun?
Şuna bir bakar mısın bak canım benim.
Bekle. Aa yanmış bu.
Ey yavrum ey. Ey yavrum ey.
Neyse ben yavaştan etimi atayım arkadaşlar. Ardından
Ey, a, bir dur, siper alabilir miyiz gençler? Başlık başlık var mı?
bir şey diyeceğim, bu harbi oldu.
Ben bu ortamda bulunmak istemiyorum da şu anda. Yani benim yemeğime de şey yapma. Şimdi
Bunu mu? Yanmaz ya, sanmıyorum.
hey yavrum hey. Böyle ocak batırandan nanay olmaz. Bak bana ocağa tek bir tane yağ damlası kesinlikle getirmedim. Şimdi haline bak bak. Hep yapışacak onlar tavaya. Oo.
Sıkıntı yok arkadaşlar.
Sıkıntı yok. Çok iddialı.
Ben halledeceğim.
Hala iddialı vallahi. Ben ben şaşırıyorum vallahi. Ben şaşırıyorum vallahi.
Halledecek hepsi.
Burayı da bir ufak dağıttık da toplarız.
Bilerek yaptım. Bilerek yaptım ben bunu. Neyse ben ne anlatıyordum ya? Ee, evet sen aldın salçayı.
Salçayı ben aldım değil mi?
Sıkıntı yok onda da.
Şimdi ben şuraya bir salça ekliyorum.
Bu bayağı büyük. Evet. Ben sanırım yenildim.
Şöyle. Güzel bir salçamı da ekliyorum şuraya.
Neyse ben bir şey anlatıyordum. Anlatabilir miyim abi?
Ha tabii ki tabii tabii dinliyorum dinliyorum dinliyorum.
Ben ne zaman Instagram'a girsem özellikle kız, takip ettiğim kızlar sürekli senin hikayesinde paylaşıyor abi.
Evet.
Bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Ve bunu nasıl başarıyorsun? Ben çok merak ediyorum.
Ya şimdi e, bu taktiği de herkese verirsem herkes de e, olmaz yani bu. Şimdi bana özel.
Ya ben kuzeninim yani.
Mesela bir şefin sırrı vardır, tamam mı?
Evet.
O sırrı vermez.
Şimdi sen bana soruyorsun ya, ben de bu sırrı veremeyeceğim kardeşim, kusura bakma yani.
Evet. Abi ayıp ediyorsun ya.
Veremeyeceğim.
Tam bari şuna takipçilerinin yüz- yüzüne bakıp verir misin?
Şimdi ben sana, ben sana derim ki ben ne vereyim?
O taktiği vermem lazım senin şu an.
Taktiği mi? Ben ben on, ben onlara inanılmaz bir acemilik videolarında zaten <laughs> yeterli taktiği verdim arkadaşlar.
Aynen öyle.
Birçok arkadaşımızdan da olumlu geri dönüşler aldık. Abi spor salonu mesela Raul Jimenez ne yapıyor diyorum. Tak orada yazıyor. Spor salonunda camlara bakmadan kızı kesiyordur. Direkt olarak şimdi. Spor salonunun kuralı vardır. Ben bir aynaya baktığım zaman tuvalete kadar görürüm. O açıyı artık hesaplamışım kafamda. Abi diyor çok sağ ol diyor. Senin videoları izledikten sonra ben diyor spor salonunda şöyle yapabiliyorum, böyle yapabiliyorum. Mesela biri bana aynadan baktığı zaman da görebiliyorum. Mesela bakıyorum şöyle. O beni kesiyor mesela. Kesiyor beni. Şimdi o orada ya. O sanıyor ki ben onu görmüyorum. Şuradan bir bakış atıyorum. O bana bir bakış atıyor. Tak. on numara direkt pre-workout. Çekiyorum, çekiyorum, yüz kilo ile çekiyorum. O bakışı aldım ya ben. O bana yetiyor arkadaşlar. Ya şimdi mahalle arası spor salonları ne kadar güzel olsa da insan şöyle bir e, ter kokusundan çıkıp böyle fresh kokulara da geçmek istiyor. Klimalı mlimalı ne bileyim böyle hani. O ortamlara da geçmek istiyor. Ben bu arada konuşurken sen ne yapıyorsun? Ona bir bakalım.
Ben şu anda arkadaşlar etimi kavuruyorum. Birazcık kötü durumdayım biliyorum ama ben bunu düzelteceğim.
Farkındayım. Farkındayım.
Ben bunu düzelteceğim.
Farkındayım.
Ee, hatamı başka şeylerle e, idare etmeye çalışacağım arkadaşlar.
Mesela bu hatayı nasıl kapatmaya çalışıyorsun?
Ya ben bu hatayı nasıl kapat?
Ben mesela senin etinden yemem. Bu arada çok özür dilerim. Kaç dakikamız kaldı gençler? Bir dakikamıza da bakalım. Şimdi bu böyle yapıyor ama bu et pişecek de edecek de. Uzun iş, uzun iş. Beceremiyor.
Son on dakika.
Son on dakika ya. Sen bu yeme...
Şaka falan mı?
<laughs> Şaka yok, burada her şey gerçek. Burası Survivor.
Neyse sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Ben her türlü halledeceğim arkadaşlar. Sen orada onlarla uğraşırken ben nasıl <laughs> halledeceğim?
Bir şey diyeceğim yalnız var ya.
Abi seninki.
Benim planım neydi? Ben şimdi burada açık konuşuyorum. Benim planım burada ben yemeği yapacaktım.
Evet.
Rezalet bir yemek çıkaracaktım. Çıkacaktım dışarıda hamburger yiyecektim. Ama şunun kokusunu al ya. Görüntüden zaten insanın şunun kokusunu alır ya. Böyle şef olduğumu da be- belirtmem gerek yani şu hareket hareket.
Abi bir şey diyeyim mi? Bir şey diyeyim mi? Koklayabilir miyim?
Tabii ki de.
Sana şu kadar diyorum. Ben açtım şu an doydum.
Doy.
Niye doydum? Çok kötü abi.
Çok kötü.
Aynen ben ondan yemem.
Ben seni yemeği koklayabilir miyim?
Koklayamam. <laughs> Benim... Abi et kokuyor işte. Ne, ne yalan uyduracaksın?
Yenilgi kokuyor.
Peki, peki.
Yenilgi kokuyor tamamen.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar ben soğanlarımı yerleştiriyorum.
Tamam.
Şöyle. Soğansız yemek asla olmaz. Soğanımı yerleştirdim.
Okey.
Kapya biberlerimi koyuyorum. Şu şekilde.
Evet.
Çok güzel bir tat verecek onlara.
Arkadaşlar ben de şu an domates atacağım içine.
Sen...
Yani ne hey yavrum ya.
<laughs> Eyvallah. Şimdi limonu kullanacağım. Limonu kullanmak zorundayım çünkü aldım. Onu da, onu da kullanmam lazım.
Sen bir şey diyeceğim. Sen sen o limonu nasıl kullanacaksın? Tam olarak anlatır mısın?
Nasıl kullanacağım?
Evet. Yani nasıl kullanacaksın?
Nasıl? Bak şimdi.
Bu arada onu bayağı kullanman lazım.
Geliyorum.
Sıkıp bırakma. Ben kabul etmem. Ben hepsini tamamen kullanacağım çünkü.
Benim bu limonu kullanmam gerekiyor değil mi?
Evet. Senin o limonu şu an tamamen kullanman lazım. Bu arada benim domatesim yetmedi. Ben bir tane daha domates doğrayacağım.
Şu saçlara doğru böyle bir.
Bak eskiden böyleydi, sen bilmezsin. Bak görüyor musun şu an? Bak. Şu ıslaklığı aldığı gibi kızlar, bak şu ıslak görünümü aldı ya şu an bak.
Haha. Kızlar aynı senin saçına mı bürünüyordu yani? <laughs> Islanıyor mu?
Şu bakışla bak, aynen bu bakış. Çözdün mü bakışı çöz.
Aha.
Bak limonu sıktım, bakışı çöz.
Aynen.
Bu bakışla. Bitti ya. Bitti yani, anladın mı?
Abi harbi.
Bitti.
Tamam abi yakışıklı yani adam yakışıklı arkadaşlar. Ben şu an bir şey diyemiyorum.
Bu arada kadın takipçilerimize de sesleniyorum. Yorum atabilirsiniz bu konu hakkında. Bir erkek harbiden yemek yaparken çekici mi değil mi? Fikrinizi belirtin abi. Bunu erkek de söyleyebilir, kadın da söyleyebilir. Bu arada acı sosu ben mi aldım?
Evet acı sosu sen aldın.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Ama ondan birazcık bol döker misin?
Arkadaşlar reflüsü olan falan yok değil mi?
<laughs> Tadım uzmanlarımız da var bu arada.
Bol, hayır hayır, ben bunu tadını kendim ayarlıyorum. İster bol dökerim, ister az dökerim.
Tamam sen bilirsin ben.
Sen hile hurdayla e, bir şeyler yapmaya çalışıyorsun ama şunu ne, of bak bir tadına bak istersen ufaktan, bir dil değdir ona.
Ben oraya karışmıyorum. Ben oraya karışmıyorum. Harbi bakayım mı? Azıcık bakayım mı?
Bir dil değdir abi, bak.
Neye koyup bakayım peki ben bunu? Şöyle.
Ağzına dök direkt. Öyle bak direkt.
Aa.
Hiç uzatma.
Şöyle azıcık bakacağım. Abi sen, sen baksana ya.
Ben mi?
Ha.
Çocuk mu kandırıyorum hadi.
Sen azıcık baksana harbi.
Tadına bakacağım diye. Ben onun tadını zaten biliyorum.
Hadi azıcık hadi.
Ben gece kalktığımda içiyorum ondan.
Hadi hadi azıcık hadi.
Yok hayır iç hadi.
Arkadaşlar konuğa da acı, acı içirmezsin ya. Hadi be şundan azıcık şöyle.
Nasıl içirmezsin?
Tamam hadi bir, bir tane böyle hop hop hop.
Ha, ha.
Hoppa.
Sana bir şey diyeyim mi?
Hah, almadığıma pişman mı olacağım şu an?
Senin o içtiğini ben normalde kulağıma döküyorum. Bu arada şunu belirtmek istiyorum. Bunu izleyen şefler veya vesaire böyle mutfak bilgisi bizden çok çok daha iyi olan insanlar olacak. Biz burada dediğimiz gibi çok güzel yemekler çıkartmaya çalışmıyoruz. Onun dipnotunu geçeyim. Ekranı izlerken ona o yapılır mı, buna bu yapılır mı diye sinirlenmeyin lütfen. Ama videoyu beğenirseniz vallahi çok müşterek olurum. Teşekkür ederim. Sağ olun. Emir kaç harfli?
dört. dört kere dört on altı.
on altı.
Ters çevir altmış bir.
altmış bir nerenin plakası?
Nerede? Trabzon. Trabzon nerede?
Trabzon, Karadeniz, Giresun, Karadeniz değil.
Karadeniz. Sen nerelisin? O da Karadeniz. Bunlar tesadüf mü? Evet arkadaşlar benim etim oldu yani ya.
Bu arada sizden bir ricam olacak. Erken bitirdiğim süreyi göz önüne alırsanız çok sevinirim.
Bir şey sorabilir miyim?
Bu arada soramazsın. Sor sor.
Sen bu unu falan nerede kullanacaksın?
Kullanacağım. Bu arada onu kullanacağım sonuçta.
Ben şu an merak ediyorum.
Ben bunun hepsini kullanmak zorunda mıyım? Değilim. Bak domatesi hepsini.
Etleri istiyorsan kapatalım.
O zaman bak şöyle bir şey olur. Sen bu sen Arda'nı nerede kullanacaksın?
Ben onu kullanacağım. Kendim bulacağım ben onu.
Tamam okey. Bak dediğimi unuttum. Ne diyordum? <laughs> Hakikaten. Ha bu arada arkadaşlar e, biz şimdi bu şekilde yapıyoruz. Tadımını yapacak tabii kendileri ama şimdi derseniz ki mesela ben Emirhan'ın yaptığı yemeği daha çok beğendim. Daha güzel geldi gözüme benim. Bunu yorumlarda on üzerinden puanlarsanız eğer oradan da biz kendimiz yeniden bir analiz yapıp onun iddiasına da girebiliriz.
Görünüşe mi peki?
Görünüşe. Aha görünüşe, yapılışa.
Yani tadı...
Şimdi insan bilir, anladın mı?
Ha öyle diyor.
Mesela der ki bu yağ, bu et girmez gibisinden hani.
Aynen okey. Ha, peki.
O şekilde siz de
Ben bu arada etimi kapattım şu anda. Etimi kapattım. Ben bunu alacağım kendi tabağıma.
tamam.
Ee, ardından çünkü ben daha patates pişireceğim.
Hey yavrum hey, hey.
Şunu şöyle koyacağım.
Benimle yarışamazsın zaten sen.
Tamam tamam.
Bak maydanozuma gelmesin.
Evet. Yok yok, sıkıntı yok.
Arkadaşlar limon kullanmak zorunda olduğum için limon sıkıyorum. Şey kötü duracağını da düşünmüyorum zaten, yakışacak. Limonumu sıktım. Kullandım mı? Evet kullandım.
Şöyle eline dikkat et.
Şimdi un kullanmak zorundayım. Alıyorum bunu. Hoppala. Paşam malkara keşan. <laughs> Unumu kullanmak zorundayım. Miktarını belirlemedik tabii ki de ama şu kadar olsa da bir un kullanacağım. Kullanmak zorunda olduğum için kullanıyorum. Üzerine son olarak maydanozumu ekliyorum. Şu şekilde.
Şimdi arkadaşlar son olarak patatesi yapacağım. Ee, patates yaptıktan sonra benim tabak bitiyor.
Sen patladın.
Aa, su koydu.
Sen patladın. Pat!
<laughs> Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok.
Su tabii ki de koyacağım. Suyun sınırım var.
Ben su zaten koymuştum. Domates koyduğum için.
Tamam.
Sende domates yoktu. Bende domates suyu vardı.
Tamam. Tamam canım benim. Ha, ha.
Ee, o ince dokunuşları ben de düşündüm arkadaşlar ama olmadı.
Arkadaşlar bakın. Şöyle dumanı üstünde bak. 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 Oh mis gibi kokuyor. Mis gibi mis. Şimdi benim yemeğim hazır. Ufak dokunuşlar da yapayım mı şuna?
Ah.
Şef hareketi.
Ya sen ne anlatıyorsun ya?
Tabağımı temizliyorum oğlum, şef hareketi lan, salak ne anlarsın?
Peki. İsmin Emir bu arada ya.
Şöyle ben Emir, evet Emir'cim doğru.
Aynen.
Kuzeniz kuzeniz ama unutuyorum. Şöyle şöyle bir dursun, güzel bir görüntü var orada çünkü. Çok da son otuz
Emir için son otuz.
Son otuz mu?
saniye.
Okey, ben hemen...
Ey yavrum ey, ne yapıyorsun?
Ya yağlı olduğu için yağını süzmem lazım benim bunu.
Son on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Dur dur bekle. Bekle. Tamam. Tamam nokta.
Bitti.
Bu kadar. Ya bir şey diyeyim mi? Benimki çok güzel oldu da ben seninkini de merak ediyorum ya. Dürüst olayım hadi.
Şimdi dürüst olayım, ben de şöyle bir hani baktığım zaman ne bileyim hani çok aç kaldığım zaman yerim tabii ki de.
Bir bakarsın değil mi?
Bu arada bu seni bekliyor, haberin olsun.
Peki.
Şimdi sunuma geçiyoruz arkadaşlar.
Aynen.
Buraları biraz toplayalım. Güzel bir sunum yapalım. Zaten kamera arkası da biraz acıktı gibi gözüküyor. Aynı şekilde ben de acıktım. <laughs> Sen hardal kullanmadın mı?
Aha. Hayır kullanmadım.
Adam sen hardal kullanmadın mı?
Hayır kullanmadım. Onu atabilir miyim ya ben?
Nasıl atabilir miyim?
Üstüne birazcık şöyle sıksam.
Bak şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar.
Ya şöyle azıcık sıkayım.
Bizim bir süremiz vardı. Bu süre kuraldır, tamam mı?
Evet.
Genel genel bu kural.
Unuttum ya.
Ben, ben bu yemeğimi çıkarttım. Adam malzemeyi kullanmayı unutmuş bak. Süreye yetiştirmeyi, malzemeyi kullanmayı unutmuş. Şimdi ben buna desem ki al tamam kullan. Ben derim eyvallah. Ama bunu değerlendirmeniz gerekiyor yerken de.
Senin büyüklüğün olur.
Benim büyüklüğüm olur değil mi?
Aynen. Çok doğru dedi bu arada.
Tamam al o zaman. Hadi bakalım.
Teşekkür ederim.
Twerk yapayım mı? Twerk yapayım mı? <laughs>
Ben bu arada bunu bilerek kullanmadım. Kullanasım geldi.
Bilerek kullanmadın.
Evet.
Peki, peki.
Ya tabak çok iyi olduğu için sana birazcık acıdım.
Çok iyi oldu iş. O zaman gerek yoktu hardala.
Ya işte olsun dediler. Biz de o olsun yani.
Peki şöyle bir şey söylemek istiyorum bir saniye.
Tabii.
Şahsen ben hardaldan nefret ederim. Hiç sevmem. Kimse de bana yediremez.
Evet.
Şimdi belki hardal sevmeyen insanlar var burada.
Ya ben de aynı o şekilde düşündüm biliyor musun? Çok iyi dedim.
Heh.
Gerçekten tebrik ediyorum. O şekilde düşündüm arkadaşlar. O yüzden koymadım. Ee, ama şimdi aklıma geldi de <laughs> koymam gerekiyordu. Yanına azıcık sıktım arkadaşlar. Yani bu.
Sevenler için diyorsun.
Aynen öyle. Abi artık bu arada yememiz lazım.
Peki. Peki.
Gerçekten ben acıktım.
Bir şey değil mi? Gerçekten acıktım artık harbiden.
Evet, acıktık.
O zaman hemen burayı kapatıyoruz. Nereye geçiyoruz? Sunuma.
Sunuma geçiyoruz.
Nönönün, nönönün, nönönün.
Çok güzel oldu ya.
Gö- göğüs detayı alabilir miyim? Göğüs detayı. Lütfen, lütfen. Lütfen bak, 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 bak. Kalbim küt küt atıyor şu anda. Bak kalbim küt küt atıyor. Çok heyecanlıyım. Arkadaşlarımız değerlendirsin şimdi.
Bekliyorum, ben gerçekten dürüst bir şekilde değerlendireceklerini düşünüyorum.
Şimdi.
Two thousand years later.
Üç gün sonra.
Ben haklıydım.
Ne mu o kadar ya? Allah.
Yok yok, şaka yapıyorum. Harika. E, ikisini de tadıp ondan sonra değerlendireceğim ama.
Çatal girmiyor ki.
Nasıl ya? Şöyle birazcık da salatadan falan alsanız.
Ben on üzerinden <laughs> altı, on
Teşekkürler.
Hadi bir puanı kır.
üzerinden sekiz diyorum. Gayet lezzetliydi.
Teşekkür ediyoruz. Çok
Teşekkürler.
<laughs> Bravo.
teşekkürler. Sağ olun.
Bu arada ikinizi de tebrik ediyorum. Çok güzel yarıştınız.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Sen misin?
Ben biraz açım. Çok beklettiniz beni.
Tabii.
Farkındayım.
Şöyle bolundan biraz. Vallahi video uzun durmasın diye hepsini yuttum. Çiğnemedim. Ama değerlendireceğiz.
Ben bir şey rica edeceğim. Şöyle birazcık şey taraflarından alsan hani.
Hangi tarafta? Ben halledebilir miyim?
Yani etin de yağı var ha, tabii. Ben özellikle bu arada yumuşak yaptım eti.
Kemer getirelim onu ya kemer. Aynı şey, aynı şey.
Salatadan da şöyle.
Şu bak şunlara dikkat et. Onlar
Hayır
Evet ya, bunlar
mısır.
hayır, onları ben bilerek koydum.
ne?
Onları pişirdim ya.
Bir şey söyleyeceğim, midem oturdu bu arada, Kur'an çarpsın.
Çok sinirlendim. Twerk yapacağım.
Oo, şaka yapma. Yani çok basit. Çok yağlı ama inanılmaz lezzetli. Gerçekten inanılmaz lezzetli. on üzerinden sekiz buçuk. Kardeşim üç.
Ya abartıyorsun şu an.
üç. Neden abartmıyorum? Etin bir kere çok sert.
Hmm.
Bunu yumuşatabilirdin. Bilmiyorum nasıl yumuşatacağım, onu da siz biliyorsunuz.
Bence et çok yumuşak olmuş ya benimki.
Mideme oturdu. Ciddiyim bu arada, şaka yapmıyorum. Salatan da çok kötü, patatesin de çok kötü.
Şimdi burada gerçekler tabii ki de arkadaşlar.
Tamam, saygı duyuyorum. Saygı duyuyorum.
Maalesef.
Saygı duyuyorum.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz efendim. Nasılsınız?
Eline koluna sağlık. Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sen eline sağlık.
Teşekkürler.
Şimdi tabak sunum görsel olarak seninki daha güzel duruyor benim için. Burada yağ da lezzeti de katıyor. Seninki de kötü değil ama aslında.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Şimdi tadına bakalım bir.
Bakalım. Öyle hayır ha, kabul etmiyorum ha.
Nasıl?
Daldır onu, kapya biber de var, cart var, cart var.
Ben ilk önce bir etin pişme onu, onu öğreneceğim.
Tamam o tamam o top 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 top.
Bir de buna bakayım.
Ben galiba acıkmışım ya. Ondan <laughs>
Olabilir. Olabilir. Hardaldan da alabilirsin.
Ben sevmiyorum pek. Şeyim değil.
Ha, okey.
Kanka ben şöyle söyleyeyim. Emir'in tabağına sekiz veriyorum. Senin tabağına beş.
Sesi duyuyor musun şu an?
Zortlama sesi mi?
Yok yok yok.
Senin.
Mö mö diye ses geliyor.
Mö mö diye ses geliyor.
Yaşıyor yani etin şu an.
Hadi elinize sağlık.
Yaşıyor tabii ki de. Benim eşim etim yaşayacak kadar çok güzel.
Aynen öyle.
Arkadaşlar şuna karar verdik. Şimdi yorumlara ben belirteceğim. Emir diyenler beğensin, Enes diyenler beğensin olarak. Sizin oradaki bir gün içerisindeki beğenilerinizi niye konuşamadım bilemiyorum senin etten dolayı. Baz alarak mesela ben kazandım değil mi?
Evet.
Emir acı sosu içerek story atacak. Okey misin?
Tamam, ben okeyim.
Tamam, ben de okeyim. Aynı şekilde acı sosu yiyerek ama makul bir miktar olsun. Tamam okey, hepsini bitirme ama ya bizi tatmin edecek bir şey olsun.
Tamam.
Tamamdır. Bir gün içerisinde sizin beğenilerinizle bu gerçekleşecek. Artık tamamen size kalmış. Bu arada reflüm var.
Okey.
<laughs> Onu da söyleyeyim de. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Eğer ki bu video, şimdi çok da büyük oynamak istemiyorum ama eğer bu video on bin like alırsa buraya MasterChef'ten çok sevdiğiniz birini getirerek çok güzel yemekler olabilir, ne bileyim tatlı olur veya sizin karar verebileceğiniz bir şey olur. Güzel sohbet içerisinde onlarla çok güzel bir video çekebiliriz eğer on bin like gelirse bu videoya. Ben geleceğini düşünüyorum zaten. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bugün Emir yanımızdaydı. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Eline emeğine sağlık. Geldiğin için de çok te- <laughs> Afiyet olsun paşam.
Ama benimki çok güzel olmuş ya.
Ve seninki çok güzel olmuş da on beş dakikadır çiğniyorsun. <laughs> Videoyu beğenip yorum yapıp yorumları zaten siz belirliyorsunuz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni gerçekten çok sevindirirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz arkadaşlar.